Merhaba arkadaşlar, Kendi Yap kanaldan ben Ramazan Kısıloğlu. Bugünkü videomuzda LED ampul tamiri yapacağız. İlk önce LED ampulümüzün arızasını gösteriyoruz. Şu an bir tane duyuyor takıyoruz. Evet, şu an taktık. Açıyorum buradan. Güç veriyor. Herhangi bir belirtisi yok. Şu an fişten çekiyoruz. Prizimizi bir kenara alıyoruz burada. Buradan bu şekil içini açıyoruz. Kapağını. Evet, şu an açtık. Burada açtığımızda ilk karşımıza gelen burada köprü diyotun patlamış olduğunu görüyoruz. Bunun haricinde ledlere veya kapasitöre, dirençlere sıçramış. Onu da bir kontrol edeceğiz. Başla. Evet, şu an kartımı buradan çıkartıyorum. Evet, şu an çıktı. Burada iki tane faz nötr bağlantısı var. Onları boşalacağım daha rahat çalışabilmek için. Evet, şu an bunu kenara koyuyorum. Yani yapmamız gereken bununla iş. Evet, şu an LED matiğimizi prize taktık. Şu an deneme ledlerimizi tek tek deneyeceğiz. Şuradan başlayalım bir. İlk önce herhangi bir bu sağlam. Buradan tekrar bir daha. Bu da sağlam. Bu da sağlam. Sağlam. Evet. Buraya kadar bu altı sağlam. Buradan yine tekrar tam lehimlere değmediği için Buradan başlayalım. Bu sağlam. Evet, bu da sağlam. Evet, buraya kadar buradan devam. Yani ledlerimizle ilgili bir sıkıntı yok. Buradan yani dirençlerle ilgili veya sıkıntı olduğunda pek sanmıyorum. Gene multimetre ile bakarız. Bunu da eledikten sonra burada multimetre devreye girecek. Buradaki kapasitörün sağlam olup olmadıklarına bakacağız. Burada kondansatörümüze bakıyoruz sağlamlığına. Evet. 10 mikrofarad gösteriyor. Bu sağlam. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani bizim burada arızalı olan parçamız gene köprü diyotumuz. Yani patlak buradan da belli oluyor. Ayrı seramik kapasitörümüzü de ölçelim buradan. Bu olan. Onunla da ilgili bir sıkıntı olduğunu pek sanmıyorum. Evet, bu da sağlam gözüküyor. Burada direnç konumunu alıp evet, dirençler sağlam. Bunu da geçelim.
Evet. Yani dirençle ilgili de bir sıkıntı yok. Sadece buradaki arızalı parçamız köprü diyotumuz çıktı. Bunu değişimini yapacağız. Evet, şu an köprü diyotumuzu değiştirdik. Şu an bir deneme yapıyoruz. Evet, şu an herhangi bir sorun yok. Çalışıyor gösteriyor. Buradaki LED niye çalışmıyor? Şu an çalışıyor. Evet, tekrar. Evet. O bir tane LED yeterince voltaj gelmediği için LED matikten, o yüzden birini almadı. Evet, şu an sağlam gösteriyor. Toplayacağız. Evet arkadaşlar, şu an deneme aşamasına geldik. Arızalı parçamız MB10F köprü diyot. Şu an deniyoruz. Evet, şu an LED ampulümüz çalıştı. Arızalı parçamız köprü diyot. Bunda giriş yeri kalın olduğu için priz yani gevşek olduğu için o yüzden algılamadığı için çalışmadı. Sadece bunu sıkılaştırdığımız için çalıştı. Bununla ilgili problem yok. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, diğer videolara göz atmayı unutmayın. İyi günler.